Hoş geldiniz. Sevgili Özkan Öztürk'le birlikte gündemdeki tüm gelişmeleri sizlerle paylaşacağız sevgili seyirciler.
Kulüp takımlarımızdan haberlerle devam edelim.
Dilersen Fenerbahçe ile.
Tabii ki Fenerbahçe'de de elbette hazırlıklar devam ediyor.
Evet.
Hem milli ara sonrası yoğun bir trafik olacak hem de Sarı Lacivertler milli aradan iyi bir şekilde dönmek istiyor. Bu sezon Livakovic'in performansı da Fenerbahçeli futbol severlerin yüzünü güldürüyor.
Fenerbahçe'nin aslında en büyük ihtiyaçlarından biriydi belki de Livakovic gibi bir kaleci.
Kesinlikle.
Geçtiğimiz sezonlarda bunu hep çok konuşuyorduk. Keza Altay yani kötü bir kaleci değildi bence. Çok fazla eleştiriliyordu ve bence çok fazla baskı vardı üzerinde.
Elbette.
O anlamda Livakovic tabii Fenerbahçe'ye iyi geldi.
Bazı şeyleri bilemiyorsun tabii, oyuncu neler yaşıyor. Elbette kestiremiyorsun. Ezbere yorumlarda yapılabiliyor. Altay konusu mesela şimdi. Olağanüstü sezonu var Altay'ın. Erol Bulut dönemi. Sonrasında Altay'ın belinde bir problem oldu. Bir sakatlığı oldu. Özellikle Jorge Jesus dönemi. Altay sakat sakat uzunca bir süre forma giydi ve bunu açıklayamadı da. Hatta Altay'ın ayakkabılarını maç öncesi, antrenmanlardan önce takım arkadaşları bağlıyordu. Eğilmekte zorlanan bir isimdi. Altay ameliyat olmak istemişti. Jorge Jesus, ben sana çok güveniyorum, benim için kalede durman yeterli deyip oyuncusunu bu şekilde sahaya sürdü. Ama şimdi herkes bilmiyor. Sonrasında Livakovic geçen sezon beklentiler çok büyüktü. O beklentilerin biraz altında kalmıştı. Bir alışma dönemi yaşadı. Geçen sene bir Olympiakos maçı dışında çok fazla onu bize sunamadı, gösteremedi. Ama bu sene Hırvatistan milli takımında gördüğümüz Livakovic çok net. İşte son Twente maçı. Fenerbahçe Samsunspor deplasmanında olacak 9. haftada 20 Ekim'de. Sonrasında Avrupa Ligi'nde Kadıköy'de Manchester United ağırlayacak. Devamında Spey Bodrum Futbol Kulübü'nü konuk edecek 10. haftada 27 Ekim'de. 3 Kasım'da Trabzonspor deplasmanı ve AZ Alkmaar deplasmanı Avrupa Ligi'nde 7 Kasım'da.
Sarı lacivertliler, Süper Lig'in 9. haftasında 20 Ekim Pazar günü, Samsunspor'a konuk olacağı maçın hazırlıklarını sürdürdü. Can Bartu tesislerinde teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde gerçekleştirilen antrenmanın ilk bölümünde, oyuncular salonda çalışırken, sonrasında sahada ısınma, çabukluk, koordinasyon ve iki grup halinde pas çalışmasıyla devam etti ve dar alanda yapılan çift kale maçlarla da tamamlandı. Kanarya, Perşembe günü yapacağı antrenmanla çalışmalarına devam edecek. Dünyaca ünlü teknik adam Jose Mourinho yönetiminde, şampiyonluk hasretini sonlandırmak isteyen Fenerbahçe'de, transfer çalışmaları da sürüyor. Devre arasında kadrosunu güçlendirmek isteyen yönetimin gündemine flash bir isim geldi. Geçtiğimiz sezon 20 milyon euro bonservis bedeliyle Real Madrid'e transfer olan, Milli Yıldız Arda Güler yeniden sarı lacivertli formayı giyebilir. Bu sezon İspanyol devinde forma şansı bulmakta zorlanan genç oyuncu takımından ayrılabilir. Milli futbolcu Arda ile ilgili bir soruya İtalyan teknik adam, Arda az oynuyor, çünkü rekabet çok fazla.
İki maça ilk 11'de çıktı ve geçen yıla göre daha fazla rol üstleniyor ifadelerini kullandı. Fenerbahçe yönetimi, Real Madrid'de beklediği süreleri alamayan milli oyuncunun durumunu yakından takip ediyor. İspanyol basınında yer alan habere göre, Fenerbahçe, devre arasında kiralık transfer olasılığını değerlendirmek üzere Real Madrid ile temasa geçmeyi planlıyor. Sarı lacivertlilerin sportif direktörü Mario Branco, Real Madrid yönetimiyle görüşmelere başlamaya hazırlandığı aktarılırken, kulübün Arda'yı satmaya niyeti olmasa da, kiralamayı düşünebileceği belirtildi. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un da, Arda Güler'i ikna etmek için bizzat devreye gireceği ifade edildi. Milli Yıldız, Karadağ ve İzlanda maçları için Ay Yıldızlı milli takımın aday kadrosunda yer alıyor. Arda bu sezon Real Madrid formasıyla 10 maçta sahaya çıktı. Güncel piyasa değeri 45 milyon euro olan Arda Güler'in, Real Madrid ile olan sözleşmesi 2029 yılına kadar devam ediyor. Öte yandan, Fenerbahçe'nin sezon başında 19,5 milyon euro bonservis bedeliyle transfer ettiği Yusuf En-Nesyri ile ilgili flash gelişmeler yaşanıyor. 27 yaşındaki Faslı forvet, şimdiye kadar çıktığı karşılaşmalardaki etkisiz performansıyla eleştiri konusu olmuştu. Bunun yanı sıra, Kanarya'nın önemli bir yatırım olarak gördüğü yıldız futbolcu hakkında çarpıcı bir haber geldi. İspanyol basınında, yıldız ismin şok bir karar aldığı yer aldı. Habere göre, Fenerbahçe'de ciddi bir düşüş yaşayan En-Nesyri, takımdan ayrılma isteğini dillendirmeye başladı. Bu konuşulanlar sonrası Sevilla'nın da, eski oyuncusunu kadrosuna katmak için harekete geçtiği aktarıldı. Ancak Fenerbahçe'nin, yüksek bonservis ücreti ödediği Faslı futbolcunun, bu kadar kolay ayrılmasına izin vermeyeceği kaydedildi. Yine de oyuncunun, Sarı lacivertlilerden ayrılmak için, baskı yapması durumunda görüşmelerin sıklaşabileceği bildirildi. Golcü futbolcu, bu sezon Sarı lacivertli formayla 11 maça çıkarken, bu karşılaşmalarda yalnızca bir gol atabildi. Güncel piyasa değeri 22 milyon euro olan Faslı Yıldız'ın, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi, 2029 Haziran ayında sona erecek. Süper Lig'de 8 hafta geride kalırken, Fenerbahçe 7 maç sonunda, 16 puanla 4. sırada yer alıyor. Milli aranın ardından Sarı lacivertlileri yoğun bir fikstür bekliyor. Kanarya, 20 Ekim Pazar günü Samsunspor deplasmanında, 24 Ekim Perşembe günü evinde Manchester United, 27 Ekim Pazar Kadıköy'de Bodrumspor, 3 Kasım Pazar günü Trabzonspor deplasmanı, 7 Kasım Perşembe AZ Alkmaar deplasmanı ve 10 Kasım Pazar günü de evinde Sivasspor ile mücadele edecek. Süper Lig'in 9. haftasında Samsunspor'a konuk olacak Sarı Lacivertliler maçın hazırlıklarına başladı. Fenerbahçe, Karadeniz ekibiyle oynayacağı karşılaşmanın hazırlıklarını sabah saatlerinde yaptığı antrenmanla sürdürdü. Teknik direktör Jose Mourinho yönetiminde, Can Bartu tesislerinde milli oyunculardan yoksun gerçekleştirilen idman, salonda yapılan çalışma ile başladı.
Ardından sahada ısınma, çabukluk ve pas çalışmaları yapan takım, dar alanda yapılan çift kale maçlarla antrenmanı tamamladı. Sarı Kanarya, yarın yapacağı antrenmanla hazırlıklarına devam edecek. Ayrıca Sarı Lacivertlilerde, sakatlığını atlatan Milli Yıldız Çağlar Söyüncü ile ilgili sevindirici bir gelişme yaşandı. Süper Lig'in 7. haftasında, Antalyaspor ile oynadığı maçta sol arka adalesinden sakatlanan tecrübeli futbolcuda, kanama ve ödem tespit edilmişti. 28 yaşındaki savunma oyuncusu Çağlar, tedavisinin ardından sakatlığını atlatarak bireysel çalışmalara başladı. Öte yandan Ay Yıldızlı milli takımımızda, İsmail Yüksek ve Mert Günok, sakatlıkları sebebiyle aday kadrodan çıkarıldı. Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada, UEFA Uluslar Ligi'nde, Karadağ ve İzlanda ile oynayacağı karşılaşmalar için, dün İstanbul'da kampa giren milli takımımızda yapılan sağlık kontrollerinin ardından, İsmail Yüksek ve Mert Günok'un sakatlıklarının müsabakalar sürecinde tam olarak iyileşmeyeceği tespit edildi. Aday kadrodan çıkarılan iki futbolcu, tedavilerine kulüplerinde devam edecek ifadeleri kullanıldı. Diğer yandan, Portekiz ekibi Benfica, milli yıldızlarımız Orkun Kökçü ve bu sezon başında Galatasaray'dan renklerine kattığı Kerem Aktürkoğlu'nun ardından, Fenerbahçe'nin yıldızını da kadrosuna katmak istiyor. Portekiz basınında yer alan habere göre Benfica, milli oyuncu İsmail Yüksek'i Ocak ayında transfer etmek için çalışmalara başladı. Haberde Portekiz ekibinin orta sahasında, Florentino Luis'in özelliklerine sahip başka oyuncu olmadığını, bu nedenle teknik direktör Bruno Lage'nin, bu eksikliği milli futbolcu İsmail ile gidermek istediğine vurgu yapıldı. Portekiz kulübü Benfica'nın, güncel piyasa değeri 14 milyon euro olan ve Fenerbahçe ile sözleşmesi, 2027 Haziran'a kadar süren İsmail Yüksek'in bonservisi için 10 milyon euroya kadar çıkabileceği kaydedildi.